Enteresan bir gelişme. Şimdi
Evet Seda abla.
bir kere önce şeyi anlat. Çocuğunla nasıl geçti? Özlemiş seni. Onları anlat.
Çocuğumla olan münasebetten önce ben şunu söylemek istiyorum Seda abla. Ben oraya gittim. Önce dediler ki eve girmeyeceksin, çocuğunla görüşmeyeceksin. Temelli, babam söyledi bunu. Temelli olarak geliyorsan dedi, kapıyı sana açarım. Yoksa öbür türlü hayatta açmam dedi. Ve o kadar bitireyim.
Sen, senin çocukların, bir dakika dur, senin çocukların annenle babanla mı?
Bir tanesi annemle babam da, büyük oğlan, doğum günü olan.
Bu, bu büyük oğlan. Bir dakika, hep onunla mı kalıyorlar annenle?
Evet.
O,
Okuduğu için ben düzenini bozmak istemedim. Orada kalıyor.
o annenle baban, o yaşlı insanlar bile senin çocuğuna mı bakıyor?
Diğeri kimde?
Diğeri annelerinde.
Kardeşler de ayrı yani şu anda.
Evet.
Oğlum, senin annenin bakıma ihtiyacı var. Bir de çocuk mu baktırıyorsun? Recep, beni şaşırtıyorsun ya. Recep, seni burada herkes çok seviyor, şaşırtıyorsun bizi ya.
Devamını getirebilir miyim Seda abla?
Evet, dinliyoruz.
Ben oraya gittim. Hatta aşağıda bayağı bir konuştuk. Komşumuz da vardı. Çok saygıdeğer. Ellerinden öperim Nasip hocamız, öğretmenimiz.
Evet.
O bile dedi ki sen bırakmadan gelmeden asla bu kapıya sokmayız seni dedi. Bu çocuk çok perişan oldu dedi. Ağlamaktan perişan oldu dedi. Baba hasretinden yandı dedi. Ama şöyle bir durum var Seda abla. Ben her aradığımda arkadan bana inanmıyorsunuz, bana kızıyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. Her seferinde ben çocukla konuşurken arkadan sürekli çocuğa söylüyorlar. Benim kötülüğüm için. Yani senin baban yok, senin baban öldü, elin çocuğuna bakıyor. Yani o kadını ve çocuğunu istiyor. Sen hiçbir zaman bu çocuklarla olamayacaksın. Çocukları sana göstermeyeceğiz. Çocukların hiçbir zaman seni bilmeyecek. Yemin ederim bunları söylüyorlar. Ben artık yoruldum Seda abla. O kağıt, az önce diyorlar ya bir kağıt var diye. Ben sırf ister bana kızın, ister kızmayın ama ben sırf çocuğumu görmek, doğum gününü kutlamak için her şeyi, yani her şeyi göze aldım. Ama bana yapılan o şey gerçekten yani baskı üzerine oldu. Yemin ederek baskı üzerine oldu. Sırf ben çocuğumla zaman geçireyim diye her şeyi göze almış bir insanım. Ama ben artık dayanamıyorum Seda abla. Gerçekten dayanamıyorum, ben bittim. Her zaman siz dediniz ya anne babalar yazdırdılar bana. Her aradıklarında söylüyorum küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar.
Aslı'ya neler neler söylüyorlar. Ben yine susuyorum, büyüktür diyorum. Saygı gösteriyorum. Ama artık Seda abla yeter. Ayrılma aşamasına geldik, yeter.
Kimle ayrılma aşamasına?
Aslı'yla.
Neden?
Sürekli Aslı'yla tartışır olduk. Niye böyle yapıyorlar? Biz bunların kötülüğünü istemiyoruz.
Siz Aslı'yla hep tartışıyormuşsunuz. Siz sekiz ayda sekiz ev değiştirmişsiniz.
Sırf işte annemle babamın bu yaptığından dolayı.
Siz ikiniz geçinemiyorsunuz. Konuşma. Siz ikiniz geçinemiyorsunuz.
Ama sebebi bu Seda abla.
Siz çok yanlış bir çiftsiniz. Siz ikiniz asla yan yana olmamalısınız. Siz geçinemiyorsunuz. Sana gelince Recep. Bak sen çok iyi bir adamsın. O da çok iyi bir kız. O ayrı bak, bu çok ayrı bir şey. Çok ayrı şeylerden bahsediyorum. Sen o hasta annene, o yaşlı babana, o küçücük çocuğu bak o çocuk neler çekmiş diyorsun. Orada öğretmen büyüğümüz var diyorsun. Öğretmen dedin değil mi?
Evet.
O bile sana bu eve giremezsin bu çocuk neler çekti diyorsa haksızsın. Sen, sen bak burada, burada gencecik çocuklar var. yirmili yaşlardalar değil mi? Sen örnek olacak yaştasın. Sen daha aklı erecek yaştasın.
Aynen.
Sen şimdi çoluğun çocuğunu bırakıp aşkının peşine düşüp böyle zevke dalmamalısın. Önce çocuğun. Önce çocuğun. O senin hasta annen o çocuğuna bakmak zorunda mı be? Günah değil mi ya kadına? Önce, hiç kimse kusura bakmasın. Önce evlat. Evlat. Öyle bir şey yok. Ben üstelik de, üstelik de bir erkek çocuğu.
Evet.
Sana ihtiyacı var. Yani sen bu işleri yoluna koymadan birbirinizin derdine düşmüşsünüz. İşlerinizi halletmeden olmaz.
Aynen öyle.
Annenle babanla yapamamışsınız. Yani olmuyor, siz ikiniz e, annen de bağlandığını söyledi. Kendinize bir şey kurmuşsunuz. Herkesi dışlamışsınız. Öyle bir dünya yok. Olamaz. Yazık bak ağlıyor bakıma.
Seda abla son, son bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
Affınıza sığınarak ben oraya doğum gününe gittim ya çocuğun.
Evet, evet.
Çocuk diyor ki baba kapıyı kilitleyeyim gitme.
İşte ben.
Der tabii ki.
Gerçekten kapıyı kilitleyeyim gitme diyor.
Der.
E, demek ki annem baban haklı, sana kızmakta da haklı. Her şey yapmakta haklılar. Çünkü o çocuğun halini görüyorlar ya.
Recep ve Aslı bence sizin ikinizin ilişkisinde sizin dışınızdaki herkes zarar görüyor. Bunu hiç düşündünüz mü?
Ben Seda abla çok özür dilerim. Ben ablamla bile şu anda konuşmuyorum, görüşmüyorum.
İşte ama ben size...
Çok sevdiğim, değer verdiğim ablamla bile şu an görüşmüyorum.
Çünkü haklılar. Kusura bakma.
Haklılar.
Doğru birdir.
Bütün ailem, bütün akrabalarım beni silmiş durumda şu anda.
E işte yani şimdi sen diyorsun ki ben aşık oldum. Seda abla beni evlendir ama her tarafı kırıp dökmüşsün. Başta evlat, evladın gönlü olmadan bu iş olmaz.
Senin çocuğunun sana ihtiyacı var. Siz bir arada yapamıyorsunuz. Senin <coughs> evlenmek istediğin kadın senin annenle yapamıyor, babanla yapamıyor. Olmuyor. Recep'ciğim. Başka?
Hatice Hanım var telefonda.
Aslı'nın...
Aslı'nın annesi.
Alo de.
Hatice Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkürler. Hatice Hanım dinliyoruz sizi.
Evet, e, konuşanları dinledim. Ee, Recep e, doğum gününe gitmiş. İyi, çocuğunu Allah'ım e, nice yaşlara ermek nasip etsin.
Amin.
Ee, ama e, bana kağıt yaz, yazdırıp imzalattırdılar dedi.
Evet.
E, o kağıt ne sebeple e, yazılmış? Recep e, cahil bir çocuk değil.
Anlattı ama sebebini.
Madem öyle benim çocuğumu e, on dört aydan beri orada niye bekletmiş? Birincisi.
Hı hı.
İkincisi, benim çocuğuma annesi babası yapmadığı, söylemediği hakaretler kalmadı. Ben yine de onlar büyük diye bağlanıp da bir kelime söylemiş insan değilim. Kalplerini de kırmadım. Ama e, Aslı'ya Aslı'ya söyledikleri kelimeyi bana da yansıtıyorlar. Onlar beni tanımış mı? Onlar beni tanımış mı?
Hatice, Hatice Hanım.
Gelsinler beni bir tanısınlar. Ondan sonra benim çocuğuma iftira atsınlar orada.
Hatice Hanım. Şimdi, şimdi bana göre sizinle bir anne olarak bu evliliğe onay vermemeniz lazım.
Efendim?
Çünkü bu evliliğin sonu hüsran.
Evet.
Hüsran. Yine bir ayrılık yaşayacak kızınız, günah değil mi? Bence kızınızı yanınıza alın. Yani bu şimdi Recep'i annesi babası reddettiği zaman Recep Aslı'ya nasıl bakacak?
Bak Seda Hanım.
Çocuklara nasıl bakacak? Böyle düşünün ne olursunuz. Hayat ikisinden ibaret değil ki.
Aslı'nın da dört tane çocuğu var.
Az.
Ya bak Aslı'nın dört tane çocuğunu sürmeyin ortaya.
Hayır, sürmüyorum.
Aslı, Aslı'nın bak Aslı'nın çocuklarının zaten iki tanesi babada.
Ama neticede
Ben zaten kızı kızı ben zaten ne babaya veririm ne anneye veririm. Ben kimseye vermem kızımı. Ama Aslı'nın yanında bir tane çocuğu var. Dört tane çocuk diyorsunuz. Ben boyuna e,
Hanımefendi, As
dört tane çocuğu var.
izliyorum onu.
annesi Aslı Hanım değil mi?
Aslı'nın, Aslı'nın dört tane çocuğu var. Yapmayın.
Evet var. Bak var. Dört tane çocuğu var ama yanında bir tanesi var Seda Hanım.
Dört tane çocuğu var. Ne demek ikisini saymayın?
O zaman madem bak, madem niye kabul etmiş de Recep gel demiş benim çocuğumu tam Sinop'tan Kocaeli'ne çağırmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Hatice Hanım, sen bu evliliği doğru görüyor musun?
Ben de oldu bitti, ben doğru görmedim ama ayrılmıyorlar. Ben ne yapabilirim?
Olmaz. Olmaz.
Ben ne yapabilirim? Bak dün Recep doğum gününe giderken beni aradı. Anne ben e, Sakarya'ya oğlumun doğum gününe gidiyorum dedi. Ben de dedim ki oğlum Allah nice yaşlara ermek nasip etsin, dikkatli ol dedim. Ben sana ne diyebilirim?
Sen e, oğlun doğum gününe giderken Hatice Hanım'dan izin mi alıyorsun?
Yok hayır, Aslı bana şey demişti, ben programa çıkıp konuşmayacağım, annem babam bağlanırsa tek kelime etmeyeceğim demişti. Ben de dedim ki en azından Seda abla bir şey sorarsa söylerse ona cevap versin. Doğru mu Hatice anne?
Evet.
Cevap versin dedim, sadece bu kadar.
Ay doğum gününe giderken, doğum gününe giderken Hatice Hanım'a niye soruyorsun?
İkili oynamak değil.
Tıpkı Emre'nin anneler gününe gelirken izin alamayıp da gelemediği gibi.
Ay Recep.
Olur mu böyle bir saçmalık ya? Ana ana ayrı, sevdiğin insan ayrı yahu. Böyle bir şey var mı ya?
Aslıcığım, Aslıcığım annenle konuşur musun?
Hangi kitapta yazıyor ya?
Anne.
Efendim kızım.
Ee, zaten başından beri biliyorsun, her şeyi görüyorsun. Ee, ben zaten burada geçenlere dedim Seda ablaya, ben artık yoruldum dedim. Ee, beni yolla dedim ablaya dedim. Anne ben artık yani e, ya son noktayı koyacağım anne, sen ne dersen de. Ee, ben artık bu yükü gerçekten kaldıramıyorum. Ya kaldıramıyorum anne, o zaman gitsin, ailesinin yanına gitsin, çoluğun çocuğun yanına bıraksın o zaman beni.
Ya kızım sözleşme imzalamış ki zaten.
Ya ben, ben annem, anne ben kimseye zorla tutmuyorum. Kaç sefer ben ya şu kulaklarımla duydum ya. Beni duymasın diye, anne beni duymasın diye gitti dışarılarda konuştu.
Evet.
Bunu da biliyorsun. Ama ben burada kimseye bunu anlatamıyorum. Anlamak istemiyor herhalde kimse.
Herkes seni anlıyor.
Ama an, Seda abla ben gerçekten son noktayı koyacağım.
Herkes anlıyor. Biz bak burada seni herkes anlıyor. Sizin anlamadığınız bir şey var.
Evet.
Siz ikiniz mutlu olamazsınız. Günah. Yazık sana.
Abla ben bunu Recep'e kaç sefer dedim. Ben yapamıyorum ailenden dedim.
Sana da günah. Günah bu.
Dedim abla yani bu kadar da ya insanın üstüne gelinmez ki. Ben böyle diyorum, yapamıyorum dedim ben Recep'e.
Olmaz. Olmaz. Bu evlilik olmaz. Çünkü bu evlilikten mutluluk çıkmaz.
Aynen.
Anne.
Bu evliliğin sonu hüsran.
Anne.
E- efendim.
Ya sen e, ne dersen de ben gerçekten ben son noktayı koyacağım. Yani babamız yok, bir sen varsın. Artık yani nasıl görürsün, nasıl şey yaparsın e, tepkimi bilmiyorum. Anne ben artık dayanamıyorum gerçekten söylenenlere, yapılanlara dayanamıyorum. Bak gerçekten bak son noktayı ben koyacağım. Hadi ben geçtim, benim çocuklarım da dönüyor ortada, sen de dönüyorsun. Ama bir yere kadar bu.
Bir yere kadar gerçekten ne varsa ya bizim tarafımızda ne var da biz haksız oluyoruz ya. Bir babam yok da ondan mı oluyoruz biz bu şekil?
Aa, hayır. Hayır. Baba baba olmamazlıktan değil bir tane.
Ya gerçekten bak anne yemin ediyorum bak gerçekten şu an yemin ediyorum bana deseler ki şu dünyada ne istiyorsun deseler, şu kapıdan kimin girmesini istiyorsun deseler babam diyeceğim ya. Ya bu kadar olmaz ya.
Kızım ben onları hepsini Allah'a havale ettim. Onlar e, Recep'in karısını göndermişler, seni gönderemediler. Onun telaşesinde onlar.
Ben gidersem, anne ben gidersem davul zurna oyun oynasınlar.
Ben, ben hepsinin farkındayım onun.
Ben bunu söylüyorum artık.
Ben, ben onun hepsinin farkındayım.
Bir, bir insan evladının mutluluğunu ister. Ben Recep'in çocuğunu istemiyorum değil. İstiyorum. Kendi de biliyor. Getir çocuğu dedim ya, getir. Ama yok. Varsa yoksa ben hep şey oldum. Ya ben ezerim de herkes çiğnesin. Ben koyacağım anne son noktayı. Sen ister kız ister kızma, tamam mı? Gerekirse ben çocuklarımın yanına geleceğim. Gerekirse so- kimse kabul etmezse istemesin sokakta da kalırım ben.
Öyle bir şey.
Sokakta da kalırım. Gerekirse affedersin. Çocuklarıma ben bakarım, tamam mı? Artık yeter. Gerçekten yeter. Beni buradan kurtarıyor musun? Atıyor musun bir yere bilmiyorum.
Seda abla, ben bir şey söylemek istiyorum. Her ne kadar ailem istemiyor da olsa, her ne kadar karşı çıkıyorlar da olsa, her ne kadar çevrem, akrabam, eşim, dostum, arkadaşlarım karşı çıkıyor da olsa, ben bu kadını seviyorum Seda abla. Gerçekten seviyorum.
Seviyorsun. Ah, yerin dibine girdim Recep.
Bir saniye, bir saniye, bir dinle.
Allah aşkına ya, yapmayın ya.
Bir dinle, bir dinle,
Yapmayın.
Aslı dur.
bir dinle. Bir dinler misin?
Aslı sus.
Bir dinler misin? Seda abla, siz diyorsunuz ki bu evlilik olmaz. Ben bu yola zaten en başından beri baş koymuş bir insanım. Ben burada nikahımı istiyorum Seda abla.
Tamam istiyorsun Recep. Peki ben sana şunu soracağım. Ee, şu an bütün koşullar sizin istediğiniz gibi olsa, yarın nikahınızı kıysak nasıl başarmayı düşünüyorsunuz? Nasıl mutlu olmayı düşünüyorsunuz?
Nasıl huzurlu olacağım ben? Nasıl mutlu olacağım?
Nasıl huzuru bulacaksınız?
Bunu söyle.
Bu annem baban seninle konuşmayacak, sen anne çocuklarınla görüşmeyeceksin.
Bu zamana kadar ben seni bir şeye muhtaç ettim mi?
Bırakmıyorsun ama bak bırakmıyorsun.
Bir şeye muhtaç ettim mi?
Allah razı olsun ama bu bunlar ne?
Bir dakika. Aslı'yı muhtaç etmemen değil, çocuğun muhtaç sana.
Evet.
Allah aşkına ya yapmayın ya.
Mutlu etmeniz gereken başka insanlar var sizin artık. Onları düşünmeniz lazım.
Çocuğun bak kapıyı kilitleyeyim demiş.
Çocuğu da konuşuyorlar o şekilde, çocuk da artık benden de soğudu, Aslı'dan da soğudu.
Seda abla beni yollayın ya.
Sürekli çocuğa aynı şeyleri söylerlerse
Hayır, çocuk soğumaz, çocuk seni istiyor.
Anlayamaz ki, gitme baba diye yalvaramaz ki. Çocuklar babayı unutamaz ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer, yıl geçer, uyanmazsın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer, yıl geçer, uyanmazsın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Bir mezarın taşına işte baban dediler. Ağladım elime hep resmini verdiler. Duydum çaresini artık dönmez dediler. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer, yıl geçer, uyanmazsın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Seslensem sesimi duyamazsın ki. Ay geçer, yıl geçer, uyanmazsın ki. Muhtacım elimi tutamazsın ki. Dönülmez gidişin.
Böyle mi baba?